Gedson e, yok. Orkun belirsiz. Orta sahada bir güç kaybından bahsedebilir miyiz?
E, kesin bahsedebiliriz. Şimdi şöyle, e, tamam biraz önce hocamın söylediğine katıldığım noktadan şöyle bir devam edeyim. Shakhtar, hani biraz önce dedim ya sekiz tane futbolcusuyla bir alışkanlığı olarak devam eden bir takım derken Shakhtar bildi, biz bildik bileli e, omurgasını ağırlıklı olarak Ukraynalı oyunculardan kuran, o Ukraynalı oyuncular da yüzde yetmiş seksen itibariyle kendi milli takımının oyuncuları olan, e, ileride de bu Lucescu zamanından beri ileride de e, scout ekipleriyle Brezilya'dan buldukları çok yetenekli genç Brezilyalıları takıma monte ederek böyle bir takım armağanı çıkaran bir takım diye hatırlıyoruz. Biz bunu sadece bu sene olarak hatırlamıyoruz.
Yo, iki bin dörtten beri böyle.
Onlarca senedir, onlarca senedir bu böyle.
Evet, iki bin dörtten beri yani Lucescu ile başlayan
Gelen bir aynen.
Lucescu'yla değil mi?
ama sonrasında da hep böyle piyasa hocalarla.
Evet. Tabii tabii.
Ha, yani hep bunu, bu istikrarı korumuş bir takımın evet. organizasyonundan bahsediyoruz. O organizasyonun karşısında şimdi bizim organizasyonumuza bakalım. Bizim organizasyonumuz son iki senede iki olağanüstü genel kuruldan iki başkan değiştirmiş. Maalesef ki her divan kurulunda olaylar çıkıyor. Olan gerçeklerden konuşuyoruz maalesef ki. Ee, iki senede sekiz dokuz tane teknik adam değiştirmiş. Bir sürü oyuncu grubu değiştirmiş ve bugün işte birbirleriyle oynama alışkanlığı olan iki tane oyuncu Mert ve Svensson otuz iki yaş ortalamasının üzerinde oyuncular. Şimdi bu organizasyonla biraz önce çizdiğim organizasyon arasındaki uçurum maalesef e, bizi bugün hocamın dediği gibi, neden hocama gülüyorum? Şimdi o, e, Osimhen transferi gelir, hocam olayı e, negatif yerden alır yakalar. Bugün mesela iş birazcık daha kötümser baktığımız yerde de hocamın pozitif baktığı şeye gülüyordu. Hani o anlamda.
Ya o söylediğini hocam şöyle bir istatistikle destekleyebiliriz.
Hocam ters köşe yapıyorsun.
Shakhtar'la bugüne kadar on tane eşleşmede karşılaşmış bizim ülke takımları.
Bir tane gol atmıştık bu maçtan öncesine kadar.
Şey burada gö- gösterdik geçen hafta
Aynen öyle.
Bir maçta bir tane gol atmışız o organizasyona yani.
burada, evet.
Anlatıyor işte bunu yani. Hani sen hiçbir sezona organizasyon olarak, yani sadece Beşiktaş özelinde değil, ülke
Başakşehir değil mi?
Bütün bütün takımlar.
futbolu olarak hazır başlayamıyorsun.
Ömer aslında çok harika bir şey söyledim.
Fenerbahçe Fenerbahçe eşleşmiş.
Pardon, onu sen mi çıkarmıştın geçen hafta buradaydı?
Aynen hocam. Yok, burada program hazırlamıştı.
Burada programda.
Programda vardı hocam.
Ben detayı yakaladım bir tane gol var diye.
Şimdi aslında ilerlemiştik de aslında. Yani şimdi o güne kadar kaç maç üzerinden sadece Başakşehir'in bir gol attığı
Sekiz maç.
Evet.
takıma Beşiktaş bir maçta iki gol atmış. Biraz şeyi e, pencereyi ters şey çevirebiliriz yani. O gerçekten ya iki tane golü atıyor bir maçta.
Çevirebiliriz.
Yani o kadar da enseyi karartacak bir durum yok aslında.
Yok, yok, yok tabii ki. Yok.
Ya o da biraz böyle şeydendir diye düşündüm ben hocam. Ee, Arda Hoca şimdi kendi bir şeylerde dokunmak istiyor. Hani takımın alışkanlıklarından ziyade.
Ama onun için de erken.
Evet, aynen.
Şimdi şöyle söyleyeyim, bak
Onun için de erken.
Evet.
söylememe izin verin, ayıp etmiş de olmayayım. Şimdi buradaki seyrettiğimiz Shakhtar'ın Arda Hoca ile uzaktan yakından ilgisi yok. Bir kere bunu, şimdi Arda Hoca'yı eleştirmek için söylemiyorum, haksızlık da yapıyor olabiliriz. Yani Shakhtar takımının kültürüne haksızlık yapıyor olabiliriz. Arda Hoca'yı bizim konuşabilmemiz için biraz önce benim Solskjaer'e eleştirdiğim süreyi görmemiz gerekiyor.
Evet, tabii tabii tabii.
Şimdi iki ay sonra bu takım ne hale gelecek? İki ay sonra bu takım Normal Shakhtar performansının üzerine çıkabilirse bizim Arda Hoca'yı gerçekten kutlamamız gerekiyor. Şu anki e, oynanan oyunun Arda Hoca ile uzaktan yakından ilgisi yok.
Yok, ben şeyi demek istedim, hani bozuklukları, hani iki gol atabildik ya. Yani bir bozuk e, normal kültüründen bir şeyler bozulmuş.
Ha evet evet. E, evet bravo bak evet.
O bozukluklar aynen.
Tamam o bakış açısı normal, onu konuşabiliriz ama şimdi Arda Hoca'ya bu kadar anlam yüklemek bence ona da çok ciddi haksızlık oluyor.
Evet. Hı hı. Evet. Yok yok. Tabii tabii tabii.
Ömer Necati biraz negatif anlam yükledi.
Evet evet.
Yok ama ben doğru bir tespitte
Ya hani çünkü
Hayır, doğru, doğru.
bulunmuş. Hayır, hayır doğru bir tespitte
hoca kendi bir şeyler evet.
Doğru.
bulunmuş.
Doğru.
Çünkü o sancılı sürecin geçmesi de çok normal.
Tabii tabii tabii.
Doğru.
Şimdi oraya geldim. Ben Eskişehir'e gittim mesela. on hafta vardı benim önümde. Oyuncuların isimlerini tanımıyorum ve gerçekten çok zor bir camia. Yani seyirci olarak, oradaki bir beklenti olarak. Şimdi ben orada on haftada ben bu takımı şampiyon yaptım dersem ya zaten öyle bir şey hayatım boyunca söylemem ama biraz komik olur. Anlatabiliyor muyum? Mutlaka orada çok ciddi bir katkım olmuştur. Ama onuncu haftanın sonunda, son oynadığımız maçtan sonra ben anca şunu görebildim ki çok kritik bir maçtı. Kaybetseydik şampiyonluk playoff'a kalıyordu. Orada evet yani onuncu maçtan sonra takım artık yavaş yavaş bu söylenenleri e, pratiğe e, dökmeye başlamıştı. Ortayı azalttı, şutu azalttı, topa sahip olmaya başladı ama bu onuncu haftada oldu biliyor musun? Yani bu çok e, bu kadar kısa sürede bir teknik adamın öyle olsaydı zaten Bilbao maçından sonra Solskjaer'in takımı uçurması gerekiyordu yani.
Ya sadece Bilbao'da değildi.
Arda Hoca üzerinden sen şimdi muhtemelen yorumlara geçeceksin ufak ufak da Arda Hoca üzerinden de şunu söyleyeyim.
Böyle bakıyorum.
Hocam aslında Arda demek istediğini Arda Hoca'ya haksızlık yapmamalı anlamında Shakhtar'ın organizasyonuna haksızlık yapmamalı çok doğru bir şeydi.
Evet. Tabii tabii onu söylüyorum. Direkt onu söylüyorum.
Ee, Çok doğru bir tespitti. Şöyle Arda Hoca'nın maçtan sonraki memnun, tatmin olmadığı bazı kendi takımına eleştirilerde bulunduğunu, onun zaten Ömer Necati'nin söylediği eksiklikleri gördüğünü de zaten onun maç sonu yorumunda zaten gördük. O da farkında. O yediği iki golü o da kendi üzerinde çok e, analiz edeceği belliydi.
Tabii tabii.
Çok memnun değildi o anlamda o yediği iki golden de. Şuradan da hani gidelim Arda Hoca üzerinden hani açtığımız daha o da e, dokunuşlarını, kendi dokunuşlarını gösterebilmek için bir zamana ihtiyacı var. E, aynı şeyi yine buradan e, yurt dışına gönderdiğimiz Nuri Hoca'nın Dortmund'unda yaşadık.
Evet.
İlk başta sanki çok iyi başlamış intibası
Evet.
Tabii tabii.
ama ondan sonra asıl onun dokunacağı e, zaman tarihleri geldiğinde de inişe geçen ve maalesef de görevinden e, olan bir durum.
E Fatih Hoca'ya da söyleyebilirsin aynı şeyi.
Şimdi o yüzden daha yakınından daha yakın örnek olduğu için hocam ben oradan gittim de yani şey o yüzden şey Arda Hoca'nın şu anda önü açık.
Fatih Terim için de söyle. Tabii tabii.
Çok doğru bir takım gittiği, çok doğru bir organizasyon. Yani o takıma giden teknik adamların daha sonraki kariyerlerinin nerelere evirdikleri çok ortada olan ve onun kariyeri için de çok onun önünü açabilecek doğru bir organizasyon. Ama tabii onun için de daha zaman var.
Hocam orta saha demişken e, Analizler vardı. Tam zamanı mıdır?
Orta saha dedik, tam zamanıdır öyle diyorsan tam zamanıdır, alalım.
Alalım mı? O zaman hangisini ilk isteyelim Gamze'den?
Zaten o birinci gol ve ikinci gol var. İkisinin çok benzerlikleri noktaları var.
O zaman
Burada konuşmuştuk.
Gamze, videoları birinci gol ve ikinci golü senden rica edelim.
Burada maalesef sen stat'taydın. Biz birinci gol ve ikinci gol ol, yani o, o gollere çok benzer pozisyonları Avusturya'da Beşiktaş'ın verdiğini konuşmuştuk. Maalesef ki orada bir Avustur, Avusturya'da verdiğimiz pozisyonun aynısından Shakhtar üç tane gol attı yani.
Evet.
Hani iki tane değil üç tane gol attı. İki tanesini izleyelim. Ee, Uğur'u da grafikleri hazırlamada çok yardımcı oldu sağ olsun bizim Uğur Aktan. O anlamda da onun da hakkını atlamayalım.
Dün, dün aslında Uğur'la da e, konuşacaktık ama dün zamanımız yetmedi.
Aynen.
Uğur Aktan'ın da ellerine sağlık diyelim.
Yine kalkmam gerekecek.
Hocam lütfen buyurun.
Kablolarım doğru mudur? Kablolarım doğrudur.
Ben e, kontrol ediyorum hocam.
Oynatalım. Ee, oynattığımızda zaten bunları baştan sonra çok konuştuk ama bugün işte neye dikkat etmemiz lazım? Demir Ege ile e, Kartal üzerinde. Bir duralım burada. Beşiktaş'ı dört dört iki, dört dört bir bir gibi karşılayacağını biliyorduk ama işte maçın altıncı dakikası Beşiktaş'ın kaleden başlarken e, yaptığı savunmayı Shakhtar kırmış ve e, topu Beşiktaş'ın yarı sahasına geçirmek için e, Beşiktaş'ın yarı sahasında nasıl opsiyonlar deneyeceklerine dair bir denediklerine dair bir iki tane örnek e, oynatalım. Çünkü bunu bütün maç denediler ve maalesef buradan Beşiktaş bir türlü bu işe çözüm bulamadı. Oynatalım. E, Sudakov o sekiz numaraları oynat. E, ha şimdi burada sıkıntı şöyle bir şey oluyordu. E, sol bek topu alıyor. Zaten iki kanat oyuncusunun da çizgilere ne kadar genişlik verdiğini görüyoruz. Hücum kanat oyuncularının ne kadar genişlik verdiğini görüyoruz. Beşiktaş'ın defans hattını görüyoruz. Paulista, Uduokhai, Jurosek'ten Svensson. Şimdi Svensson'un burada bütün konsantrasyon tabii ki şeye, bek, e, rakip e, kanat oyuncusuna. Sudakov buradan sekiz, sekiz numara olarak ekstra bir, bir koşu yapıyor orta saha olarak. Şimdi burada Sudakov'u takip etmesiyle sorumlu olabilecek iki tane oyuncu var. Şimdi Demir, Demir Ege'nin bölgesinde normalde bu oyuncu ama artık Demir Ege'nin bölgesinden artık Paulista'nın bölgesine doğru koşu atıyor. Şimdi burada Paulista'nın kontrolünde bu santrafor var. Paulista'nın Demir Ege'ye oynatalım. Bu oyuncuyu artık ben alıyorum, sen buraya girme, kendi alanını boşaltma demesi gerekirken Demir Ege de zaten burada Paulista'ya diyor ki koşuyor, gel. Sen buraya geleceksin. Sen buraya gelirken bu adamı Uduokhai gelecek. Buradaki adama da Jurasek gelecek. Bakın Demir Ege Paulista'yı uyarıyor. Sen buraya gel diye. Uduokhai de Jurasek'e diyor ki sen de buraya gel. Bak dönüyor, o da oraya söylüyor. Ama işte bu kaymalar biraz önce dediğim işte beraber oynamanın, beraber oynamanın, beraber iletişimde bulunmanın
Belki demeden gelmeleri gerekiyor.
Şimdi şimdi İbrahim e, bir şey söylememe izin ver lütfen.
aslında demeden gelmeleri gerekiyor. Tabii ki hocam lütfen.
Hani çok e, kalkmayayım ben, kalkmayayım ya.
Hocam isterseniz siz de kalkabilirsiniz. Nasıl isterseniz.
Ne demek hocam, buyur.
Şöyle burada e, problem burada Svensson değil, Paulista değil.
Hocam kalkarsanız daha iyi
Kalkayım mı?
Gel
Öyle mi?
olur çünkü ben sizi kapatıyorum
hocam gel.
Ya ben Kilom falan da ortaya çıkacak şimdi.
şu anda. Estağfurullah hocam.
Şimdi burada biraz önce bahsettiğimiz yüz antrenman problem burada. Burada oyunculara hiçbir şey söyleyemezsin. Yani burada Demir Ege bunu gösteremez. Demir Ege sen burada şimdi dörtlü savunma oynayan takımların temel prensipleri vardır.
Tabii tabii.
Biraz gerçekten biraz rahatsızlık duyuyorum şimdi bunları anlatmaya ama bir şey de söylememiz gerekiyor.
Hocam bunları anlatacağız ki.
Senin artık yavaş yavaş rakip birinci bölgene yanaştığında en tehlikesiz bölgen senin kenar oyuncusudur.
Kenan.
Hatta topu oraya atmak için de senin şu dörtlüyü, o zincir dediğimiz şeyi sağlaman gerekir. Biraz önce eğer bu top bu oyuncunun ayağındaysa sol bekle sağ bek arasındaki mesafe bu aralıkta olursa sen kesinlikle burada örgütlü bir oyun, örgütlü bir savunma yap, örgütlü bir oyun, örgütlü bir savunma yapamazsın.
Kadar
Burada Demir Ege'nin eylemi falan değil. Şu pozisyonda Svensson'la sol bekin arasındaki mesafenin yaklaşık herhalde burada bir kırk beş elli metre vardır değil mi İbrahim?
Svensson'la Jurjurasek. Var. Var hocam. kırk iki metre kadar vardır.
Onun artık yirmi beş metrelere falan inmesi gerekir. Daralman gerekir. Senin en tehlikeli bölgen kaleyi cepheden gördüğün bölgedir ki sen özellikle topu kenara oynamalarını sağlarsın ki kenar senin için en tehlikesiz yerdir. Orada birebir bir şey yapması gerekir ki orada yine tekrar sağ bekle sağ stoper arasındaki ve sol stoper ve sol bek arasındaki denge, zincir tekrar kurulur. Bunu yapamadığın zaman senin zincirini paramparça ederler ve toparlanamazsın. İbrahim kusura bakma, özür diliyorum.
Yok estağfurullah hocam, ne demek? Asıl siz kusura bakmayın, siz buradayken buraya ben çıkıp ben bunu konuşuyorum.
Ee, ben otur... Olur mu öyle şey?
Dediğin, dediğin o anlamda hocam da dediğini şöyle tamamlayayım. Şimdi buraya bir tane oyuncu koşu yapıyor. İşin matematiği çok basit Deniz. Buraya bir tane koşu yapıyor ve bu koşuyu takip eden hiçbir Beşiktaşlı yok. İşin özetinde hocamla ikimizin de demeye çalıştığı evet. şey. Yani bu oyunun beraber taktik yapan, beraber taktik antrenmanlarına katılan oyuncu grubunun artık şu oyuncu grubunu ezbere bilmesi lazım.
Otomatikleştirmesi gerekir.
Burada birinin olması lazım. Hocamın dediği gibi ya Svensson burada olacak, bu oyuncuyu boş bırakacaklar. Top buraya atıldığında Svensson çıkacak.
İstediğin o zaten, o olması gerekir.
Ya bu koşuyu Paulista karşılayacak. Dediğim biraz önce dediğim kaymalar olacak. Bu Solskjaer'in oyuncularında daha önceki taktik antrenmanlarında göstermiş olması gereken bir şey. Ama bu oyuncu buraya koşu yapıyor ve bunu kimse takip etmeyince Demir Ege'de genç oyuncu, artık kendimi Beşiktaş'ta göstermek istiyorum diye dönen oyuncu refleksi veriyor. Oynatalım. Oraya kimsenin gitmediğini görünce ne oluyor? Demir Ege oraya girmek istiyor.
Alanı boşalttı.
Kendi alanını boşaltıyor. Kendi alanını boşalttığı zaman burada yalnız kalıyor Orkun. Oynatalım. Top oraya atılmaya çalışıyor. Sekiyor. Orkun da burada oyundan düşüyor. Buradan terse tekrar oyunu çeviriyorlar.
Orkun'un da kendini orada oyundan düşürdü. Burada da kendine geldi. Burada da oyunu atladı. Hani burada atlıyor topa. Bir oyuncudan hiç istemezsiniz.
Ayakta kalması.
Ayakta kalmasını istersin. Orkun hem geliyor burayı kapatmak için atlıyor, hem oraya gidiyor şut atılmasını diye atlıyor.
Hocam o zaman e, geçen yayından aklımda kalanı söyleyeyim.
Şimdi ikinci gol.
Adam paylaşımı, alan paylaşımı ve iletişim.
Alan paylaşımı, iletişim ve rakip koşullara cevap. Evet. Demir Ege orada rakip koşuyor, cevap veriyor.
Bugün aslında Beşiktaş'ın dikkat etmesi gereken ana unsurlar.
Evet ve maalesef orta saha konuşuyoruz ya, işte Kartal'la Demir Ege konuşuyoruz. Şimdi Kartal'la Demir Ege'nin bugün o organiz, Shakhtar organizasyonundaki orta sahalı, daha oyun ezberi olan o orta sahalara karşı bugün üstün gelmeleri için onların en iyi oyunlarını oynamaları gerekiyor. Shakhtar'lı oyuncuların da birazcık kötü oynamaları gerekiyor ve etrafındaki Beşiktaşlı diğer oyuncuların da destek vermesi lazım. Oynatalım, benzerliği görelim, ikinci goldeki benzerliği. Bakın şimdi.
İkiye geçelim.
Bu ikinci gol. Hemen hemen işleyeceğiz. Evet. Bakın şimdi. Oynatalım. Beşiktaş yine dört beş bir gibiye dönmüş. Burada çünkü Abraham sakatlıktan oyuna girdi. Hemen kenardan oyuna girdiği için bu bölgede kaldı. Yine dört dört ikiye döndük. Demir Ege'yi izleyin bakın şimdi. Demir Ege bölgesinde. Orkun oraya çıktı, karşıladı. Demir Ege bakın. Yine aynı yere koşu var. Bakın yine Demir Ege oraya girdi. Yine merkez boşaldı. Biraz öncekinin aynısı.
Aynısı.
Yine top buraya geldi. Demir Ege yine buraya koşuya cevap vermek durumunda hissetti kendini. Çünkü Svensson'un önündeki adama gelebilir diye bu sefer bu sefer artık Paulista onu takip edecek. Paulista hiçbir koşuyu takip etmiyor. Sadece Demir Ege o koşuları takip etmeye kalkınca Demir Ege'nin kendi alanı boşaldı. Biraz önce Orkun yine yalnızdı. Orkun yine burada yalnız. Yine ne oluyor? Kenara getirdikleri topu merkeze bir oynayıp oyunun yönünü bir değiştiriyorlar. Ondan sonra da biraz önce kopya gol.
Aynısı hocam.
Kopya gol.
Aynısı.
Ya Beşiktaş bugün neye dikkat edecek? En azından buradaki zaten savunmadaki adam paylaşımı da ayrı bir e, yanlıştı. Beşiktaş neye dikkat edecek? Orta sahada en azından bu tuzağa tekrar düşmemesi lazım. Hani hoca diyor ya e, geçen maçtan sonra iyi hazırlandık e, gibilerden bir açıklama yapıyor. Bir haftada yapabileceği maksimum iki tane, maksimum iki tane taktik antrenmanı olmuştur hocanın. E, o iki taktik antrenmanında eminim ve eminim. E, bunu savunma taktiğinde bunları çalışmıştır.
Onaramaz.
E, ama tabii şey ne, ne kadar onaracağı konusunda tabii büyük soru işaretlerim var.
Ömer, sana da hemen sormak istiyorum. Ee, neleri yapmaması gerekiyor, neleri yapması gerekiyor?
Ya ben
Bugün Beşiktaş'ta hoca Solskjaer'in e, artı ve eksi olarak bakması gereken noktalar neler? Bir de senden dinleyebilir miyiz?
ya şimdi İki tane çok değerli hocamızın bu kadar teknik detaylara indiği bir ortamda ben anca güzel bir dinleyici olurum ama <laughs> ben de işi kendi tarafımdan, iletişim kısmından alayım.
Konuşurken zaten bir çekinirken konuşuyoruz.
Yani ben Solskjaer'in bu işin iletişimine dair bazı sıkıntılar yaşadığını ve bu sıkıntıları bugünle beraber yaşadığı takdirde başına büyük işler açacağını düşünüyorum. Yani süreci tamamen, çünkü ülkemizin karakteristiğine ters olarak kendi üzerinden okumaya çalışıyor. Bir önceki maçın sonunda yaptığı açıklamalarda da e, hep kendi üstünden anlatmaya çalıştı. Ama e, burada hakikaten yani onun üzerinden de anlatılmayacak ama doğru anlatıldığı takdirde de hoşgörü, yani en azından kredi kazanabileceği noktalar var. Bugün elinde e, çok büyük ölçüde tamamlanmış bir kadro olan Jose Mourinho bile geri sayım açıyor yani yönetime karşı. Yani diyor ki altı idmanım kaldı. Yani getirin diyor adamları. Yani normal şartlarda Jose Mourinho'nun elindeki takım ne olursa olsun bana göre Feyenoord karşısında bir güç ortaya koyabilecek bir takım.
Geri sayım.
Eksikleri konuşuruz ama fazlaları bence daha ağır olan bir takım. Bu taraftan baktığında yani Shakhtar gibi konuştuğumuz detaylar üzerinden bu kadar hazır bir takıma kar- karşılaşıyorken kendi eksikliklerini de doğru anlatmalısın ve bu eksikler, eksiklerin birçoğunun da senden kaynaklanmadığını aslında e, kamuoyu da bilmeli. Çünkü e, yani bunu Sayın Serdal Adalı'ya da atmıyorum. Ya geçen seneden devam eden ve çıkılması gereken kötü bir miras var.
Bu hep bir miras. Hep bir miras.
Yani bunda Solskjaer'i sadece kutladığım bir açıklaması vardı. Benim üç tane transfer dönemine ihtiyacım vardı ama bunu da açmadı doğru şekilde. Çünkü bu bir zaman sen elindeki kadroda çıkması gereken hastalıklı oyuncuları çıkaramıyorsun. Yani hastalıklı dediğim, yani gideceğini bilen, sana hiçbir şey vaat etmeyen oyuncuları çıkaramıyorsun ve bunlarla e, yeni oyuncu grubunu birleştirip antrenman yapıyorsun. Bu ortamda sen hani oyuna dair e, bu eksiklikleri ortadan kaldıramazsın. Bunu ne zaman kaldırmaya başlarsın? Bu sezon büyük ölçüde bir şeyleri transfer dönemi bittiğinde tamamlamış olursun. Devre arasında nokta atış bir iki şey yaparsın. Yeni sezonda da dönüşümü, bir dahaki sezon için dönüşümü tamamlamış olursun. Evet, ülkede sana bu zamanı vermezler ama bunun senden kaynaklanmadığını anlatamazsan eğer ve e, oyuna dair tüm eksikliklerini de kendi üzerinden, kendi hataların üzerinden cevaplarsan bu akşamki maçın sonucuna göre doğrudan hedef tahtasındaki isim sen olursun ve e, yani çok yüksek ihtimalle de kamuoyu baskısıyla beraber de e, radikal kararlara yol açar bu.
Şimdi gelen yorumlarda e, şu anda bile hani Solskjaer için e, çok olumlu yorumlar yok.
Ya işte bu biraz da algı yönetimi.
Hemen e, işte Sergen Yalçın ismi, birkaç tane teknik direktörün daha ismi geçiyor.
Ya olacak işte. Sen burada yani Jo, Jose
Bizim işimizin bizim işimizin en kötü tarafı bu hocam.
Başladı yani.
Bir şey bir cümle söyleyeyim. Çok özür, özür dilerim.
estağfurullah.
Yani bir şey lafı, lafını bölüyorum. Biraz önce Fenerbahçe teknik e, Mourinho geri sayım açıyor dedin ya.
Evet.
Oradan üzerinden mesela şöyle bir karşılaştırma yapayım. Orada İsmail Yüksek oynayamıyor. Şimdi aynı mevkilerden konuşuyoruz değil mi? İsmail Yüksek oynayamıyor. Milli takımımızın oyuncusu oynayamıyor. Amrabat beğenilmiyor.
bir kadro <laughs> varken Beşiktaş bugün Kartal ve Demir Ege ile oynamak durumunda.
Evet.
Evet.
Şimdi bu takımda ve, ve bakın şimdi Beşiktaş tarafta şimdi Beşiktaş taraftarı da şunu hatırlasın.
Ve bunu hoca hatalarımızdan ders almalıyız diye anlatıyor.
Bugün Demir Ege ile Kartal oynayacak muhtemelen. Tamam mı? Orkun sakat değil mi? Orkun niye sakatlandı biliyor musun? Bir dakika oynamadığı Beşiktaş kadrosunun içerisinde geçen maça başladığı için sakatlandı.
on birde.
Evet, doğru.
Evet. Tamam mı hani? Şimdi hiç o, o konuşulmuyor. Ee, bir dakika forma giymediği oyuncu grubuyla hazır olmadığı için maça başladığı için şu anda bugün Orkun sakat. Geçiyorum. Ee, Salih Solskjaer'in transferi mi?
Değil.
Al Musrati mi? Onun transferi mi?
Değil.
Onan onun transferi mi?
Değil.
Chamberlain onun transferi mi?
Değil.
Amir Hadzinovic onun transferi mi?
Değil.
Hepsi bu mevkinin oyuncuları. Bugün iki tane genç bizim kardeşimize kalmış Beşiktaş orta sahasına Solskjaer şans veriyor. Ama bu biraz önce ismini saydığım ve hepsi de hemen hemen şu anda ligdeki birçok takımda oynayabilecek çoğu yabancı oyuncuların hiçbirisi Solskjaer'in transferi değil. Ama demek ki hoca bu oyuncuları onlardan hazır görmüyor. Bakın Al-Musrati diyorum. Evet. İki sene önce parayla bonservisten geldiği ortada. Onana, Chamberlain, Amir ve Salih.
Ve hepsi de Salih belki dışında hepsi gideceğine emin. Yani hatta çoğu yeni takımlarıyla görüşmeler halinde bu
O yüzden burada ne bu
Tabii ki.
süreçte.
çocukların kabahati var, ne hocanın kabahati var. Ee, o miras olarak gelen maalesef yanlış organizasyonun kabahati var.